Buyuruyor. Bu kardeşimiz helalinden rızkını kazanırken bir kaza sonucu Hamsetün, şehitler beş kısma ayrılır. Bunlardan bir tanesi de as-sahibul hedm. Ya haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun! Helal eder misiniz? Helal olsun! Helal eder misiniz? Helal olsun! Kardeşim.
Er kişi niyetine, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allah. Değerli kardeşlerim, mezarlık üç kilometre, e, cenazemiz Aktaş'ta gidecek inşallah. Bizler de isterseniz gidebiliriz.
Beraber çalışıyoruz dört yıldır. O iki bin dokuz muamelesi normalde. Deprem bölgesinde de gönüllü olarak beraber gitmiştik. Orada can kurtarmak için mücadele vermiştik. Böyle bir elim kazada Erdal abimizi kaybettik.
Nasıl biriydi?
Çok iyi bir insandı hani. Çok çalışkan bir insandı yani. Böyle hani yardımseverdi gerçekten, hani böyle laf olsun diye söylemiyorum yani. Hani deprem bölgesinde de çok büyük mücadeleler verdi. Burada da bize çok Allah razı olsun yardımcı oldu. Yani işi ondan öğrendik. Ama talihsiz bir olayda hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Hani o kadar tedbir alıyoruz ama bazen hani beklemediğimiz bir olay olabiliyor. Sonuçta yerin yedi yüz metre altı yani, yani her yerde tehlike olabiliyor yani. Ne kadar tedbir de alsak bazen yetersiz kalabiliyor yani. Evet, kahraman gibi hatırlayacağız inşallah Erdal abimizi. Mekan cennet olsun inşallah.